Kurulumu Hiper V 2012 üzerine PFSENSE kurulumunu göstereceğim sizlere. Hemen sanal makinemizi New Virtual Machine diyoruz. İleri diyorum. İsmini PFSENSE diyorum. Yine standart olarak ben Hiper-V klasörünün içerisine kuracağım. Siz burada istediğiniz gibi isim verebilirsiniz. İleri diyorum. Generation 1 arkadaşlar. Çünkü Generation 2'de zaten kendisi söylüyor. Windows 2012 ve sonrası işletim sistemleri için kullanılıyor diyor. İleri diyorum. Başlangıç için 1024 mi 1 GB RAM hayli hayli PFSENSE yetiyor. 512'ye de kurabilirsiniz ama biz hızlı işlem yapabilmek için 1024 vereceğim arkadaşlar. 4 GB vermeyin. Diğer sanal makinelerin için memory kalmaz.
Akıllılar ya hocam.
Anlatabiliyor muyum? 1024 verin. Çünkü Windows 2012 için 4 GB vermiştiniz. 2 tane de Windows 7 çalıştırdığınızda makinenizde RAM kalmaz arkadaşlar. Onun için 1024 verin buna. İleri diyorum. Şimdi arkadaşlar networking not connected şu sebepten dolayı ben de öyle dedi. Bir saniye burada şey yapalım hemen bir internal switch ve external switch oluşturayım.
Internal
Oluşturulmamış. External dedim. Uygula. Yes. Bağlantı kopacak yalnız. Evet. Bağlantım gelecek şimdi. Evet. Ondan sonra arkadaşlar benim firewall'umda çift bacak olacak. Bir external switch, bir internal switch'im olacak. Tekrar buraya geldim. Internal switch dedim. Create dedim. Şuraya internal dedim. Evet, şurası da internal olduğuna dikkat edin. OK dedim. Şimdi internal ve external switch'im hazır. Şimdi buraya geldim. Tekrar bir geri gideyim. Tekrar şöyle geleyim. Gelecek mi? Gelmedi. Önemli değil. Makine bittikten sonra ekleyebilirim. İleri diyorum.
Biz internal yapalım değil mi hocam?
Evet, internal yapın lütfen. External'ı ben sonra ekleyeceğim. İleri diyorum. Create hard disk. Arkadaşlar PFSENSE çok küçük kapasitelerde çalışabilir. 10 GB bile verseniz hayli hayli yeter. Tamam mı? 60 çok yüksek. O kadara gerek yok. Ben 10 vereceğim. 10 GB RAM çok özür dilerim, RAM diyorum. Hard disk hayli hayli yeter. İleri diyorum. Evet. İleri diyorum. Evet. Şimdi benden CD'yi soruyor. İmaj dosyası benim C diskinde PFSense 2, 3, 4 versiyonu. Arkadaşlar bu 2, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Majör versiyon. Ana versiyon. Diğerleri 3, 4 minör versiyon. Yani alt versiyon demek. Bu üçüncü versiyona çıktığı zaman majör bir değişiklik var. Dikkat ederseniz Windows 7 var, Windows 8 var. Windows 7 ile Windows 8 arasında dünyalar kadar fark var. Neden? Bir majör değişiklik yapılmıştır. Ondan dolayı versiyon numarası. Ama Windows 8.1 de vardır. O minör değişikliktir. Majörle minör şeyi bu şekilde de size kısaca anlatmış da olayım. ISO dosyasını tanıttım. İleri dedim. Evet diyor, şu anda diyor ben diyor hazırım diyor. Finish diyerek makinamı create ettim. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Tekrar özelliklere geldim. Tamam. İşlemci bir tane işlemciyi 4'e çıkarayım. Makinem biraz hızlı çalışsın. 8'e kadar siz çıkartabilirsiniz. Destekliyor. Şimdi dikkat ederseniz network adaptöründe not connected diyor. Geldim buradan. Birinci olarak lütfen external, evet, external yapın. Şu, evet, bir değiştir onu lütfen. Birinci olarak external yapın. Sebebini birazdan anlatacağım. Çünkü ilk şeye pfSense'in içinden de değiştirebilirsin. Ama benim aldığım backup'ı ben sana gönderdiğim zaman sen onu import yaptığın zaman backup'ı sende tutmayacaktır. Bacakları ters tutacaktır, olacaktır. Onun için ilkini external yapalım. Tamam, bu önemli. Uyguladım. Şimdi ama benim neyim vardı arkadaşlar? Çift Ethernet kartım vardı, değil mi? Add hardware diyorum. Tamam. Evet. Bunu siz yapıyorsunuz. Network adapter diyorsunuz. Tamam. Add diyorsunuz.
İkinci bir network kartı. Bunu da internal diyorsunuz. Neden internal? Sizin internal'da Windows 2012 bir de Windows 7 iki tane makineniz var. Doğru değil mi arkadaşlar? Onlara internet verebilmeniz için sizin bir routing yapmanız lazım. Routing yapabilmeniz için de iki tane Ethernet kartına ihtiyacınız var. Tamam. Tek Ethernet kartıyla yapamazsınız bu işlemi. Apply dedim. Ve OK dedim. Bakın. Bir tane external, bir tane internal, iki tane Ethernet kartım var. Eğer isterseniz ben şey yapmak istiyorum. Biraz daha işi uzmanlaştırmak istiyorum derseniz bir tane daha Ethernet kartı eklersiniz. Ona da DMZ dersiniz. Windows 2012 var ya, sanal Windows 2012. DMZ'e bağlarsınız. İşi biraz daha kendiniz için zorlaştırırsınız ama olması gereken o. Ama biz şimdilik iki tane Ethernet kartıyla işi götürelim. Tamam mı arkadaşlar?
DMZ'e bağlarken private mi ekliyorsun?
Evet. Aferin. OK diyorum. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. Tık tıkladım. Evet, makinem hazır. Şimdi buraya kadar herkes tamam mı? Tamam olmayan var mı? Herkes buraya kadar geldi mi? Bu ekrana kadar. Hazır mıyız? Kuruluma geçiyorum. Start verdim. Arkadaşlar pfSense'in böyle bir arayüzü var. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Enter'a bastım. Yüklemeye başlıyor. Evet, CD'den okumaya başlıyor. Herhangi bir hata yok. Gayet başarılı. Evet. i'ye basıyoruz arkadaşlar burada. Installer modda i'ye basıyorsunuz. Orada size şey soruyor. pfSense'i live olarak mı çalıştırmak istiyorsunuz yoksa install mu etmek istiyorsunuz? Install ediyoruz arkadaşlar. İ'ye bastınız mı?
Ben de şey olmuyor hocam.
I'ya bas.
I'ya basıyoruz. Evet.
Evet.
Ama i'ye basınca da oluyor.
Arkadaşlar burada hiç ekran kartlarını ayarını yapmaya hiç gerek yok. Alttaki seçenekle Accept these settings, videolarla oynamayacağım. Direkt olarak yürü diyorum. Burada diyor ki nasıl özelleştir? Hiç özelleştirmeyeceğim. Biz bütün özelleştirmeleri web arayüzünden tek tek yapacağız. Hiç buradan konsoldan yapmaya gerek yok. Yürü diyorum. Easy install will automatically install without asking any question. Herhangi bir soru sormadan ben bu işletim sistemini yükleyeceğim diyor. Yükle arkadaşım. Okey. Bu kadar.
Firewall'ı
Evet. Daha kurmadık.
3 mü yaptın?
Kuralları girmedik.
Buraya kadar.
Ama buraya kadar bu şekilde. Bu kadar basit.
%5'le başladı 5.
Efendim? Özür dilerim.
%5'le başladı diyorum 5 mi?
Aynen öyle. Evet.
%83.
Bir dakika. Videoyu burada durduralım. Boşuna kayıt yapmasın. Bir dakika. Arkadaşlar kernel dediği çekirdek arkadaşlar. Linux'ta Windows'taki gibi değil. Bir kernel dediğimiz bir çekirdeğin üzerine işlem yapılıyor. Standart kernel diyerek geçiyoruz burayı. Bunların ne olduğunu ileride ben anlatacağım. Yani burayı biraz ezberlemiş gibi olacaksınız. Standart kernel'dan devam ediyorsunuz. Başka bir şey sorarsa tekrar videoyu canlandıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi kurulum ekranı bu şekilde bitti. Dedi ki bu makinenin kurulumu, yani şu anda reboot edeceğim. CD-ROM'u tekrar çıkar ki tekrardan install programı çalışmasın diyor. Reboot diyorum ve makine şifresi admin, kullanıcı adı admin, ilk şifresi pfSense. Ondan sonra sizi değiştirmeye zorlayacak. Ve reboot ediyorum diyor ve ben de geliyorum buradan medyalardan, drive'dan hop bunu eject ediyorum. Şuraya kadar gelmediyseniz şu Ctrl Alt Del'e basın.
Alanlar alabilir.
Tamam mı? Şöyle bir ekrana gelecek. Tamam mı? Burada VLAN dediği nedir?
Bende burada kaldı hocam.
VLAN dediği bizden WAN bacağıyla LAN bacağının ne olduğunu soruyor. Şimdi ben dedim ya size, hatırlarsanız. Arkadaşlar, birincisini dış bacak, ikincisini iç bacak yapın dedim ya. Hatırladınız mı?
Evet.
Bakın burada H galiba.
Aynen. HNS.
HN0 WAN bacağı oluyor.
Yani bizim external.
HN1 iç bacak. Arkadaşlar bu HN'leri ezberlemeyin. VMware'de EM olarak geçiyor. Hyper-V'de HN olarak geçiyor. Gerçek şeyde EM olarak her şeyde farklı platformlarda farklı isimlerle geçiyor. Bu kendisinin otomatik olarak vermiş olduğu bir isim. Tamam mı? Ama isimlerin şu HN dediği 0. Ethernet kartı, 1 dediği de 1. Ethernet kartı. Yani bizim ikinci Ethernet kartımız.
Hocam o ekranda kaldı.
Bir dakika.
Aynı ekranda ben şurada kaldım.
Bir dakika.
Biz hiçbir yerde kalmadık. Biz buraya yes, Y enter dedik. Devam ettik.
Ben de
Ne oluyor?
Arkadaşlar, burada bize ne soruyor? Diyor ki WAN bacağıyla LAN bacağını ayarlayayım mı diyor. Yani tanımlayayım mı diyor. Evet, tanımla diyeceğiz. Şimdi HN0'ın bizim WAN bacağı olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü ilk external'ı seçmiştik hatırlarsanız. Hatırladınız değil mi? Evet. Şimdi burada setup yes diyorsunuz. Y'ye basıyorum. Bana ne soruyor biliyor musunuz? Enter the parent interface for new VLAN. Burayı da Enter'la devam ediyorum. Başka bir şey var mı? Enter. Şimdi bana burada WAN bacağının 1 mi 0 mı olduğunu soruyor. HN0 yazıyorsunuz arkadaşlar. HN0 yazıyorsunuz burada. Bakın ne diyor? Enter the WAN interface name diyor. İsterseniz diyor A ile otomatik olarak ben diyor detect edebilirim ama gerek yok. HN0 yazıyorsunuz burada. Belirledim. LAN interface'inin adını soruyor. HN1 diyorsunuz buraya. Enter'a basıyorsunuz. Tekrar Enter'a basıyorsunuz. Bakın, bilgi olarak diyor ki WAN interface'i HN0, LAN interface'i HN1 olarak yapıyorum diyor. Onaylıyor musun diyor.
Y.
Yes diyerek onaylıyorsunuz.
Ne yaptık ona ne diyoruz hocam? Y yaptık.
Yes diyerek onaylıyorsun. Şimdi o firewall'un bacaklarını buna göre ayarlamaya başlıyor. Şimdi bundan sonraki adımda ne vermeniz gerekiyor? Firewall'un bacaklarına IP vermeniz gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Tamam. Şimdi biz sanal network'ümüz için, LAN network'ü için soruyorum. LAN için soruyorum. 10'lu bir IP vermiştik değil mi?
Aynen.
Ne demiştik DHCP sunucumuza? 10.0.1.1 demiştik. Hatırladınız mı?
Evet.
Ağ geçidi. Çünkü bizim ağ geçidimiz firewall'umuz olacak. Doğru mu? Biz bunu hangi bacak için yapacağız? LAN bacağı için yapacağız. O zaman geleceğiz arkadaşlar LAN bacağı için bu IP'yi vermeye. Peki WAN bacağı için ne vereceğiz? Biz internetten TTNet'ten IP alamayacağımız için nereden alacağız?
Buradaki lokaldeki
Buradaki ADSL'den IP alacağımız için onu DHCP'den al diyeceğiz.
192'den aldım.
Allah ne verirse o WAN bacağından IP.
Şey yapabiliyor muyum?
192 168 birli bir network'ten.
Burada sanal bir IP atmış olacak yani.
Evet.
İki IP olmadı.
Bilgisayarın kendi IP'sini verebilir miyim hocam?
Efendim?
External'daki kendi IP'sini verebilir miyim bilgisayarın? 89'da bitiyor ya benim bilgisayarın IP'si.
Verebilirsin ama IP çakışması yapar. Yani bu bağımsız.
İki cihazda da aynı IP olduğu için.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada işlemler sanal makine olduğu için biraz yavaş sürüyor. Normalde böyle çat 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 hızlı gelir bunlar. Bekleyeceğiz. Bir işlem yapmayacağız. Bekleyelim işlem yapmasını. Ben kaydı burada durduruyorum. Şimdi arkadaşlar 192 168 1 29 IP'sini DHCP sunucusuna almış. Tamam mı? Şimdi yalnız iç bacak IP'si 192 168 1 1 IP'sini vermiş ama bu bizim işimize yaramıyor. Aynı network'te routing olmaz. Kural. Bakın ikinci seçenekten biz bunun IP'sini değiştireceğiz. Ne diyor ikinci? Set Interface IP Addresses. Şimdi bakın biz birinci adım yaptık. Assign Interface. Interface'leri tanımla. Şimdi ikinci seçeneğe geldik. Set Interface IP Addresses. 2'ye basıyorum. Enter. Hangi Ethernet kartını seçiyorum? 2 numaralı Ethernet kartını seçiyorum. LAN'ı seçiyorum. Enter. Bana diyor ki burada arkadaşım yeni adres 10.0.1.1. Enter.
Şey,
Subnet'ini soruyor.
10 nokta
Subnet'ini soruyor. 24 giriyorsunuz subnet'e. Neden? Bak orada söylemiş. 255, 255, 255, 0 için 24 girin diyor.
1 1.
Enter. Bu ayarları diyor kabul ediyor musun diyor. Enter. IP6 kullanıyor musun? Enter. DHCP sunucusunu diyor LAN'da diyor çalıştırayım mı diyor. Arkadaşlar bizim 2012 sunucusunun üzerinde DHCP var zaten. Sanal sunucumuzun içinde DHCP var. İstiyorsanız burada DHCP çalıştırıp orada DHCP durdurabilirsiniz. Ama gerek yok. Ben burada no diyeceğim. Çünkü benim lokal area network'ümde DHCP'ye gerek yok. Ama siz başka bir yerde kurulum yapacaksanız ki kendi firmanızda böyle bir kurulum yapacaksınız. DHCP sunucusunu firewall üzerinde tutmanızı öneririm. Windows'un DHCP sunucusu kötü demiyorum. Ama Windows'un üzerinde ne kadar az servis çalıştırırsanız sizin güvenliğiniz için ve performansınız için o kadar daha iyi. Linux sunucular bu konuda biraz daha bir adım önde, biraz daha iyi. Tamam. No diyerek burada DHCP sunucusunu istemiyorum. Enter'a basıyorum.
HTTP bağlantılarını sadece bu LAN bacağından giriş yapacağım. Kabul ediyor musun diyor. Yes diyorum. Bu ne demek? Onu anlatayım size. Arkadaşlar, sizin firewall'unuzun iki tane bacağı var ya. Siz hatırlarsanız ben pfSense'in IP'sini yazarak 10.443 yazarak, hatırladınız mı? Firewall'a giriş yapmıştım. Ama bu girişi yapabilmeniz için sizin WAN bacağına da yetki vermeniz lazım. Bu diyor ki ben diyor her iki bacağa diyor yetki vermek istemiyorum diyor. Tek bir bacağa yetki vermek istiyorum diyor. Yani sen bana giriş yapmak istiyorsan sadece LAN bacağından giriş yap bana diyor. WAN bacağından giriş yapacaksan diyor ekstra yetki tanımla diyor. İşte o soru bu. Eğer burada no derseniz, tamam mı? WAN bacağından giriş yaparsınız. Yes derseniz LAN bacağından giriş yaparsınız. Tamam. Yes diyorum. Şu anda diyor bekle diyor. Bak, bunu dedikten sonra bana ne dedi? HTTP 10.0.1.1. Ben bu firewall'a sadece bu IP'den bu IP yazarak girebilirim. Dikkat ederseniz burada HTTPS yok. HTTP var. Ama biz onu güvenlik gerekçesiyle HTTPS güvenli bağlantıya çevireceğiz. Şu anda güvenli bağlantı değil o. Tamam. Arada HTTP ile HTTPS'nin arasında farkı biliyorsunuz. Enter diyorum. Bakın ikinci adımda buraya geldi. Reset Web Configured Password. Arkadaşlar, pfSense'i ilk kurduğunuz zaman pfSense'in şifresi, kullanıcı adı admin, şifresi pfSense. Tamam mı? Diyelim ki bir şirkete gittiniz. Şirkette pfSense Firewall var ama arkadaşlar pfSense'in şifresini unutmuşlar, bilmiyorlar. 3 numaralı seçenekten gelerek o pfSense'in şifresini kırabilirsiniz. Yani ekstra böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Yani onun için şu konsol önemli. Anladınız mı? Bu konsol internete açık değil arkadaşlar. Ama bu şekilde girip de şifresini kırabilirsiniz. Bu bir açık mıdır? Bence biraz açık. Keşke böyle bir seçenek olmasa. Daha zor bir yerden şifreyi değiştirebilseydik.
Ya da BIOS gibi şifresi olsaydı BIOS'ta.
İLO'dan da geliyor hocam. İLO'dan bağlanabiliyor muyuz? İLO'dan bu
Tabii ki. Arkadaşlar, eğer dördüncü seçeneğe basarsanız ne olur onu söyleyeyim. Firewall'un içindeki bütün ayarlar sıfırlanır. İlk baştaki kurulum pozisyonuna geri dönersiniz. O Ethernet kartlarını tanıttığımız pozisyon var ya, o pozisyona geri dönersiniz. 5 numaralı 5'e basıp da Enter'a basarsanız firewall'u reboot edersiniz. 6'ya basarsanız halt firewall'u kapat demektir. Direkt olarak firewall kapanır.
7'ye basarsanız herhangi bir makineye ping atmak için tool'dur. 8'e basarsanız konsola düşersiniz. Konsoldan istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. 9'a basarsanız pfSense üzerindeki CPU oranlarına bakarsınız. Bunlar önemli değil. 10'a bakarsanız, loglara bakarsınız. Bunlar şeyler. Yani sizin için tool'lar ama bizim için en önemlisi 1 ve 2 şu anda. 13'e basarsanız, 13 tuşuna basarsanız Update from console. Konsol üzerinden kendisini günceller. Bir üst versiyona çıkartır. Yani siz diyelim ki şu anda bizim pfSense'in versiyonu kaçtı? 2.3.4'tü hatırlarsanız. Doğru mu arkadaşlar? Diyelim ki pfSense'in yeni versiyonu çıktı. 2.3.8 çıktı mesela. 5'i, 6'yı, 7'yi yapmadınız, güncellemedi ama 8. versiyon var. 13. versiyona, 13. tuşa basarsanız gider kendisini internet üzerinden update otomatik olarak günceller. Böyle bir güzelliği var.
Güzelmiş.
11. Menü önemli arkadaşlar. Benim başıma bugüne kadar 1-2 defa geldi. Bazen pfSense'e atak oluyor. Tamam. pfSense'in web arayüzünü açamadığınız durumlar olabiliyor. Ya pfSense'in işlemcisi o kadar böyle yoğun ki şey yapamıyor, çakılmış durumda. Çakılma değil de kasılmış durumda. 11. şeyden pfSense'in o login olduğumuz web arayüzüne, web sayfasına restart yapabiliyorsunuz. 11. seçeneği de bu şey yapmayın. Yani eğer pfSense'in web arayüzüne erişemezseniz konsola gelip 11 yazıp şu şekilde Enter'a basıp web arayüzünü restart edebilirsiniz. Tamam mı? Yani sizin hayatınız boyunca bir veya iki veya üç defa karşılaşacağınız bir şey. Çok sık karşılaşmayacağınız bir şey. Ama en çok karşılaşacağınız şey bir ve ikinci adımlar arkadaşlar. pfSense kurulumunda yapmanız gereken, girmeniz gereken iki adım burası. Ondan sonraki ayarların hepsini pfSense'in web arayüzünden yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi IP'mizin 10.0.1.1 olduğunu unutmayın. Şimdi sanal network'ümüze, internal network'ümüze Windows 7'yi ve DHCP olacağı için IP alabilmesi için Windows 2012 açmanızı rica ediyorum. Açtıktan sonra Windows 7 üzerinden bu pfSense'e erişeceğiz arkadaşlar. Videoyu kaydını da burada durduruyorum.